İzmir. Çıkartabileceğimiz kadar en yüksek sesimizle Güldür Güldür ekibini selamlayacağız. Alkışla.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ali Sunal'ın oyunculuğunu beğeniyor musunuz?
Evet.
Filmlerini izliyor musunuz?
Evet.
Eyvallah, sağ olun. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Doğa Rutkay'ı?
Onu da çok seviyoruz.
Eyvallah. Sizden alayım.
Merhabalar.
Beğeniyor musunuz Ali Sunal'ı?
Çok başarılı buluyorum kendilerini. Başarılarının devamını diliyorum.
Eyvallah.
Teşekkürler.
Sen ne diyorsun?
Çok seviyorum, çok izliyorum. Biz bununla slide yapacaktık, onu arkadaşlarım yan çizdiler.
Güldür Güldür izliyor musun?
Çok seviyorum.
Eyvallah.
Çocuklarını
Hemen sizdeyim hanımefendi, merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun.
Güldür Güldür izliyor musunuz?
Aa, hem de nasıl? Çok severek izliyoruz.
Ali Sunal'ın oyunculuğunu beğeniyor musunuz?
Çok.
Doğa Rutkay'ı?
Kim vardı?
Eyvallah, sağ olun.
Gerçekten.
Kimdeyim? Ne haber?
Ben görevliyim annem.
Eyvallah. Merhaba, ne haber?
Merhaba.
Ali Sunal'ın oyunculuğunu beğeniyor musun?
Evet.
Doğa Rutkay'ı?
Evet.
Eyvallah. Güldür Güldür izliyor musun?
Evet.
Onu nasıl değerlendiriyorsun? İyi mi?
Evet.
Eyvallah, sağ olun.
Eğlenceli.
Kimdeyim? Merhaba.
Merhaba.
Nasıl gidiyor?
İyi.
Galaya geldiniz.
Evet.
Ali Sunal'ın oyunculuğunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Beğeniyorum.
Bütün filmlerini izlediniz mi?
Genelde Güldür Güldür'ü daha çok izliyoruz, seviyoruz.
Rutkay Aziz'i?
Evet, onu da.
Doğa Rutkay'ı?
Evet.
Eyvallah, sağ olun. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Gelebilirler Kemal'cim. Umudumuzu kaybetmeyeceğiz.
Tamam.
Mutlaka gelecekler.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Hemen kimdeyim? Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi, sağ olun.
Doğa Rutkay'ın oyunculuğunu beğeniyor musunuz?
Evet.
Filmlerini izliyor musunuz?
Evet. Güldür Güldür'ü izliyoruz.
Güldür Güldür'ü. Eyvallah, sağ olun. Geliyorlar mı?
Evet Kemal'im, geldiler.
Tamam.
Evet. Haydi Ali! Ali Sunal, Doğa Rutkay, Murat Nefes. İşte kaptanımız geldi. Kaptanımız bizim. Çalışıyor mu? Kaptanın Sesini açalım, bu daha mı yüksek?
Alo. Efendim iyi günler diliyorum. Güzel İzmir'e. Yeni bir macera, yeni bir film, yeni bir bebeğimizle beraber İzmir halkıyla sizlerle bunu paylaşmasak olmazdı. İyi kötü her günümüzü, her yaşadığımızı artık bir aile olduğumuz için sizlerle paylaşıyoruz. Bundan da mutluluk duyuyoruz. Hoş bulduk efendim.
Kaptanım, zemin kat, ara kat, birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat mutluyuz. Full. AVM full.
Üçüncü katta burada mı?
Üçüncü kat bile burada, düşünün.
Helal olsun. Evet, filme gelecekler var mı burada? Gerçekten bizim diye demiyorum, çok güzel bir film oldu. Beraber paylaşacağımız için çok heyecanlıyız. Yorumlarınızı merak ediyoruz. İnşallah siz de çok beğenirsiniz. Bundan sonra film sizin. Biz elimizden geleni yaptık. Size layık olduğunu düşünüyoruz filmimizin.
Evet, burada olmak çok güzel. Sizle birlikte filmi izlemenin heyecanı var. Çok samimiyetle söylüyorum. Biz galada izledik, öncesinde de izledik ama birlikte izleyecek olmak bizim için çok kıymetli. Umarım yorumlarınızı yaparsınız. Sosyal medyada bizi etiketleyin. İyi, kötü, içinizden ne geçiyorsa filmle ilgili yazın. Hepsi kabulümüz. Umarız sinemaya yeniden ısınırız. Uzun zamandır sinemaya çünkü çok rağbet yok diyorlar ama bence bu film bunu şaşırtacak, tersini söyleyecek gibi. Ayaklarınıza sağlık. İzmir'i çok seviyoruz. Burada olduğum için çok mutluyum. Tekrar tekrar teşekkür ederim.
Abi inşallah artık sinemaya ayak alışmaya devam edecek.
Kaptanım biz BKM olarak, Optimum olarak elimizden geleni yapıyoruz.
Tekrar başlayacak.
Sinemaya tekrar bir geri dönüş başlıyor bu filmde. İnşallah Güldür Güldür ekibi, Ali Sunal, Doğa Rutkay, Murat Köpez'in enerjisiyle sinema salonlarına tekrar bir enerji vereceğiz. Birlikte.
İyi seyirler efendim.
Can, bir selfie alalım mı? Can gel. Dostlar selfie. Haydi. Haydi.
Sevgili İzmirliler, biz şimdi sinema katına çıkıyoruz. Sizleri de sinema katına bekliyoruz. Filmimiz saat 16.30'da başlayacak. Emeği geçen başta Optimum ve Beşiktaş Kültür Merkezi'ne çok ama çok teşekkür ediyoruz. Filmi
Bu yaklaşmayalım diye mi abi? <laughs> Böyle gelirsek dürtecek.
Sanatçıya yaklaşmayın.
Hoş bulduk.
Çok önemsediğimiz bir seyirci. Özellikle tiyatro oyunlarından da kıymet verdiğimiz bir seyirci. Seçici bir seyirci, iyi dinleyen, iyi gözlemleyen bir seyirci. Kıymetlimiz diyebiliriz İzmir için.
Her alanda olduğu gibi sanatta da gayet demokratik, seçimlerinde özgür bir sinema sever kitle var. O yüzden de yani seviyorsa destekliyor, sevmiyorsa da tercihini o filmden veya o tiyatro oyunundan yana kullanmıyor. O yüzden de Güldür Güldür olarak da bizim daha önce yaptığımız işlerde de burası önemli bir ölçüdür, önemli bir kaledir. O yüzden de burada beraber olmak istedik seyirciyle.
Uzun bir aradan sonra sinemaya tekrar geri döndünüz. Bu projelere devam edecek misiniz?
İnşallah sinema geri döner de biz de <laughs> sinemaya dönmüş oluruz. Sinema biraz özellikle pandemiden sonra Türkiye'de kan kaybetti. Çok hadi sinemaya gidelim biraz geride kaldı. O yüzden de biz sinema severler olarak, yani sinemaya tutkuyla bağlı insanlar olarak tabii ki yapım şirketimizin ve bütün ekibin ısrarıyla, özel isteğiyle vizyona çıktık. Sinema filmi oldu filmimiz. Bundan da gurur duyuyoruz. Çünkü sinema var oldukça biz varız.
Çekimler ne kadar sürdü Ali Bey?
Doğa Hanım?
3-3,5 hafta sürdü.
3 hafta bir gün sürdü.
Tabii biz bir uçak maketinin içinde olduğumuz için bir sitcom mantığıyla çekildi. O yüzden hani çok konsantre olabildiğiniz, bütün hikayeyi orada, o anda yaşayabildiğiniz için çok kolay, iyi bir teknikle çalıştığımız için kısa sürdü diyebiliriz. Yani sokaklarda orada burada vakit kaybetmedik. Hep platoda çalıştık.
Bir de dersimizi çalışmıştık.
Bir de öncesinde çok çalıştık gerçekten.
Yani kamera önü, kamera arkası. Herkes dersini çalışmıştı. Su gibi aktı gitti.
Evet. Evet.
Bu projede neden olmak istediniz?
Nesi çekti sizi senaryo?
Bir kere bence yani ben atladım soruyu ama Doğa'yı da beni de göremeyeceğiniz şekilde göreceksiniz.
Atla hayatım, atla tabii ki.
Çünkü gerçekten ahlaksız, berbat, şeref yoksunu bir çift bunlar. Kötü insanlar, berbat insanlar ve genelde bizi böyle kullanmıyor <laughs> yönetmenler, yapımcılar.
Kötü insan.
Bir daha bizi görmeyeceğiniz, şaşırdığınız bir şekilde karşınızda olacağız. Aynı zamanda işte BKM'nin yapıyor olması, Güldür Güldür yazarlarının yazıyor olması, Murat'ın çekiyor olması, işte bütün sete uygulamasını yapıyor, yapımcılığını yapıyor olması Elif Hanım'ın. Hep beraber işe koyulduk. Zaten nereye gitseler giderdik onlarla.
Aile işi.
Evet.
Yani bir de bir derdi olan bir film. İzlediğinizde daha iyi anlayacaksınız. Toplumsal bir hiciv var işin içinde. Bir eleştirisi var. Bir sözü olan bir film. Hani sadece bir güldük ve çıktık duyguların ötesinde bir film. Eğlendirirken düşündüren bizim Güldür Güldür'de çok uyguladığımız bir şey biliyorsunuz. Bu filmde de bu anlamda diğer filmlerden ayrılacağını düşünüyorum. Bir noktaya dokunuyor. İnsanların yüreklerinde de akıllarında da ortak bir yer bulacağını düşünüyoruz. O yüzden hiç yani düşünülmeden kabul edilebilecek bir senaryoydu açıkçası.
Yani böyle gülüp çıkılan filmler var. Ben çok seviyorum. Yani bize moral olan. Ama bu film çok <laughs> çok güleceğimiz ama gülerken de işte aa evet diyeceğimiz birçok şeyin yaşadığımız ülkenin içinde, yaşadığımız çevrenin içinde görebileceğimiz, eleştirebileceğimiz birçok şeyi gözler önüne seriyor.
Moral bozuyor diyelim. <laughs>
O bakımdan da kuvvetli bir film olduğuna inanıyorum.
İkizler seyretti mi sizi Beyaz Perde?
Yok, hayır. <laughs> Onlar için çok erken. Daha 4,5 yaşındalar. Evet, çok istiyorum. Biz hatta Ali'ye sordum, kızlara seyrettirecek misin? Böyle bir gidip geldik. Aslında onları korkutacak bir şey yok ama belki seslerin çok yüksek olması onları şimdi biraz etkiler diye düşündük. Biraz daha zamana bıraktık.
Bir şey itiraf edeyim mi?
Evet.
Fragmanı seyrettirdim.
Öyle mi? Ne yaptılar?
Ve klibi seyrettirdim.
Ben daha dur onları da seyret. Ben de seyrettireyim o zaman.
Devamlı onu seyretmek istiyor Narin. Küçüğe değil tabii. Küçükte daha ekran yok. Ama daha yaşları müsait değil.
Evet. Korkabilirler seslerden diye düşünüyorum.
Bu filmden sonra sinema ile ilgili başka projeler gelir mi önümüzdeki zamanlarda?
İnşallah, inşallah gelir.
Çok istiyoruz, çok istiyoruz.
Biz de devamlı sinemanın içinde oluruz.
Bu biraz seyircimizin takdiri tabii. Onlar eğer filmi sevip bize devam edin derlerse, tıpkı işte Güldür Güldür'ün 10. seneye gelmesi gibi, o zaman hikayelerimiz hazırda bekliyor. <laughs>
Eyvallah. Ali Bey, bir aksiyon macera düşünür müsünüz?
Düşünürüm. Var mı elinizde? <laughs> Olur, düşünürüz.
Şöyle çekilebilir aslında bir heyecan, tam bir aksiyon olur buradan.
Tabii. Gel koşalım koridorda. <laughs> Hayır. Yok.
Yani ben çok sempati duymam açıkçası. O yüzden benim için de çok sıkı bir tecrübe oldu. Yani sürekli uçağın içinde kalmak. Tabii ki çağın buluşu, saygı duyuyorum ama çok sempati duyduğumu söyleyemem. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Başarılar diliyorum.
İyi seyirler diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun. Teşekkür.
Haydi İzmir. Acele etmeyelim. İzmir seyircilerimiz hazır mı? Işıklar hazır mı?
Sana şey
Biraz geri gelebilir miyiz?
Tabii.
Boydan.
Kemal abi tamam mıyız? Çekemeyen var mı?
Tamam Erhan'cığım.
Tamam mıyız? Çok teşekkür ederim.
Çekemeyenler çok.